Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ama ba'd. Muhterem büyüklerim, sevgili kardeşlerim. Birkaç gündür böyle heyecanla araştırma yaptığım bir konuyu istedim ki sizinle paylaşayım. Bugünkü konumuz türbelerle alakalı yapacağım. Ya da yatırlar, türbe denilen bir kavramla hakikaten araştırırken hem çok güldüm, hem çok üzüldüm, hem çok heyecanlandım. İstedim ki birkaç anekdot olarak ben bunları size anlatayım kardeşlerim. Bakın türbe bugünümüzde birçok insan için umut kapısı olmuş. Birçok genç kız için evlenme ihtimallerin gerçekleştirileceği yer olmuş. Birçok öğrenci için ders çalışmayı bırakıp yalvarılan, yakarılan yer olmuş. Yani bunlar Allah'la insanın konumunu karıştırdıkları için bu insanlar Allah'ı hakkıyla tanıyıp bilmedikleri için Allah'tan isteyecekleri şeyleri gidip türbelerden istemişler. Bakın halbuki bakın bu, bugün Türkiye'de yatır denilen, insanların türbe denilen, insanların gidip yalvarıp yakardıkları konular kardeşlerim. Mesela daha bu yakın zamanda Batman'da bir çalışma yapıldı. yüz yıldan fazladır Ebu Zer radıyallahu anh, yani Ebu Zer türbesi diye bilinen bir türbe, yapılan araştırmalar sonucu içi bomboş çıktı. Bir insan kalıntısına rastlanmadı ve köy halkı büyük bir şaşkınlık yaşadı. Ve aynı konu daha yakın zamanda Çorum'da da oldu. İnsanların uzun zamandır yalvardığı, yakardığı, adakta bulunduğu Çorum'daki türbe de içi boş çıktı kardeşlerim. Bundan daha ilgincini ben size söyleyeyim. Muğla'da, Marmaris'te çok eski bir türbe var. Büyük böyle çok görkemli bir yer. Onu da kardeşlerim araştırma yaptılar. İnsanların yalvardığı, yakardığı yer. Ama o da Roma dönemine ait bir gladyatör çıktı. Yani büyük bir kahraman, Hristiyan bir insan kardeşim. Savaşçı, dövüşçü olduğu için onun heykelini, şeyini yapmışlar, türbesini yapmışlar. Ama maalesef insanlar gidip bunun kabrinde yalvarmışlar, yakarmışlar. İşte bu hal böyle kardeşlerim. Veysel Karani Hazretlerinin Türkiye'de kaç tane türbesi var biliyor musunuz? Yaklaşık yirmi tane yakın Veysel Karani'nin türbesi vardır kardeşlerim. Siirt'te, Batman'da, bilmem ne, Doğu Beyazıt'ta. Halbuki asıl olan Veysel Karani Türkiye adım bile atmadı kardeşlerim. Şam'da bir savaşta Müslümanlarla Hazreti Ali Efendimizin yaptığı bir cihata şehit oldu kardeşlerim. Ama şeytan insanları öyle bir kandırdı ki her bir bölge şirkten nasibini alsın diye her bir her bir beldede şu an onun kabri var. Neden? İnsanlar gidip ona yalvarıyor, yakarıyor. Allah'ı bırakıp o kabirdekilerine sığınıyorlar. Mesela Diyarbakır'da benim yakın akrabalarımdan ben çok gördüm bunu. Ramazan bayramının arefesinde giderler Veysel Karani'ye. Bir geceyi orada geçirirler ve dönerler. Bayramın birinci günü dönerler. Yedi yıl kim o türbeye ziyarete giderse bunların inancına göre o insan hacı veya umreci sayılıyormuş. Umre sevabı alıyormuş. Halbuki gittikleri yer Boş bir kutu kardeşlerim. İçinde ne insan var, ne kalıntı var. Maalesef insanlar bugün gidip o taşa yalvarıyorlar. İçinde bir insan bile yok kardeşler. Bundan daha ilgincini size söyleyeyim. Beynamaz Ahmet denilen biri var. Beynamaz Ahmet türbesi. Bu adam tam bir zındık yani. Tam bir zındık. Namazı asla kılmaz. Ezan okunduğu zaman köyden kaçıp gider. Cemaate namazdan kaçar. Ama bir insan o köyden biri gidip hacda bakmış ki o Beynamaz Ahmet Kabe'de tavaf yapıyor. Oo demiş, biz zaten biliyorduk. Bu adam bir evliyadır, bir Allah dostudur diye ve o ölüp gittiği zaman onun türbesini yapmışlar, ona yalvarmışlar. Namaz kılmayan adam bugün insanların sığındığı biri olmuş. Aynen bunun gibi Üryan Baba var. Ya da Çıplak Baba denilen bir baba daha var. Çünkü Türkiye'de baba çok kardeşlerim. Baba bitmez. O çıplak baba denilen adam bile, bu da bir çobandır. Çobandır, sıradan bir çobandır. Hayvanlarını otlatacağı zaman önce bir bakarmış, soyunurmuş affedersiniz çıplak bir şekilde. O otların içinde sağa sola dönüp dururmuş. Acaba burada diken var mıdır yok mudur diye. O diken yoksa hayvanlarını otlatırmış kardeşler. İşte böyle bir meczup, böyle bir akıl yoksunu bir insan öldüğü zaman onu evliya diye şey yapmışlar. Subhanallah. Bakın bugün İstanbul'da Telli Baba var. Telli Baba kardeşlerim. Yani ben eminim buna çok güleceksiniz. Telli Baba duymayanımız kalmamıştır Türkiye'de belki. Sarıyer'de meşhur onun türbesi vardır kardeşlerim. Halbuki bu Telli Baba türbesinin içinde yatan bir bayandır bayan, gelindir, bir kadındır kardeşlerim. Bir baba baba yok orada. Sadece İstanbul'da dört tane Telli Baba'nın türbesi var. Onun gibi bir türbe nerede var? Manisa'da var. Hele Bursa'daki Telli Baba türbesi Türkiye'nin en meşhur türbelerinden biridir kardeşlerim. Neden? Hatta bazıları şöyle yapmışlar. Demişler ki bu türbe değil, bu makamdır demişler. Makam. Bir de onların makamını yapmışlar. Yani şeytan kulaklarına bir vesvese vermiş ya. Yani her bir bölgede evliya yok, Allah'ın dostu yok, salih kulu yok. Bari geçtikleri yerlerde biz bir makam yapalım. Onun hatıralarını canlandıralım. Bari gidip o onların makamlarına sanalım. Yani makam demek kardeşlerim, onun içi boştur, mermerdir. Etrafı duvarlarla, tellerle çevrilidir. İnsanlar giderler o duvara yapışırlar. Halbuki orada insan denilen bir şey yoktur kardeşlerim. Ve bununla konuşmamı bitireyim. Bakın ben dediğim gibi Allah'la insanların konumunu karıştırdığı zaman insan bu hale geliyor. Eğer dua edeceksen kardeşim, dua edeceğin yer bellidir. Mescide gidip Allah'a yalvarman lazım. Allah'tan istemen lazım. Bu kabirlere sadece iki şekilde gidilir, bu türbelere. Sadece iki ziyaret, iki maksatla gidilir. Bir, ölümü hatırlamak için. İkincisi oradaki insanlara dua etmek için. Onlar senden faydalanırlar. Onların sana bir faydası olmaz. Bakın.